Yeah, brr. Yeah, yeah. <laughs> Mersin. Kayseri. İstanbul! Ve tabi Almanya Aysiyet aynı ama cinsiyet farklı Zihniyet aynı ama hissiyat ayır Art niyet arayana at diye dolu Gerçekten öyle mi ha? Öyle sayılır Aşiret öyle mi? Bilmem harbi görmedim Çünkü hain olmamak işe girmedim bu büyüyene de yalan söylemeyi öğretir Bele takmak kolaydır adam olsaydım karar veremezdin Benim kadar olsaydın yok saydığım derimdir. ardım oldu yarın Güneş doğduğunda uyuyor muyum? Hayır Deneme bile yani kötü düşünmeye yeltenme yeltensem bile Bütün Kollar al katraz gittiğin her yerde Ne yediğini ne içtiğini ne yaptığını biliyoruz İçimizde Versace'yle getoda geziyoruz Elini kaldır burayı yıkarım Çakmakçılar ve bu beati yakarım Tabi takımım her yerde her zaman göz göze alanlar gelince meydana Elini kaldır burayı yıkarım Çakmak ve bu beati yakarım Wenn du schwarz bist und ich wie ein Negerfüß Komm man unsere Seite, redet danke nur unser Döf Small ich sag was, ja und ich mach das Ich geb mein Blut für Bad Bean und Samstag